Öncelikle size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yürüyüş yapacağız.
Sesli. Rüzgar var. Biraz daha sesli.
Sıkıcı. Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kameraman abimle birlikte dikenlere gidiyor. Ee, yürüyüş yapacağız. Şimdi bizim bahçeden ileriye doğru gideceğiz. Bizim bahçe Torbalı'da. Önceden ee, hiç çekmeden Nazarköy'e kadar gitmiştik Torbalı'dan. Yani buradan. Şimdi başka yerlere gideceğiz. Evet, orada bir arkadaşlar. Yanımızda hiç kimse yok. Ses ekipmanları falan hiçbir şey yok. Ee, daha yeni başladığımız için daha onlar yok.
Biraz daha sesli konuştuk.
Gidiyoruz. İkimiz birlikte. Abimle ben çok yaklaşmak duruyorum. Evet arkadaşlar, şu ileride gördüğünüz köy gibi yerden geri döneceğiz. Oradaki mavi şey var ya, oradaki mavi neydi ismi ya? İşte o bahçe var ya. Heh, bak bizim bahçe görünüyor orada. Bak iki tane iki tane varil gibi kocaman bir şey, mavi su tankı. Gördün mü? Orada bizim bahçe. Belki köpeklerimizi görebiliriz. Yok, artık göremeyiz. Evet arkadaşlar, köpek çıkabilir. Ee, hava yağmurlu. Şimşek de çakabilir. Köpek gelirse onlara karşılık vereceğiz.
Kaçmaya hazır ol. Gelirse.
Hadi. Yok, birlikte, yani sensiz annemlerle birlikte birkaç kez gezdiğimiz için amcam da gelmişti bir keresinde. Hiç köpek görmedik. Sadece iki tane gördük. İki tane böyle kafeste, bir tane bahçenin içinde. Asfalt yola doğru, asfalt yoldan gidiyoruz yani. Başka taşlı bir yola yaklaştığımızda o köpekleri gö- göreceğiz. O köpekler iki üç metre sonra taşlı yol var. Yani böyle asfalt yol değil. Böyle şöyle şöyle kayalar var yerde. Hiçbir şey sürülmez, araba falan düzgün gitmez. Giderse de yavaş gider. Oradan tarafa gideceğiz. Karga.
Timsah.
<laughs>
Biraz derinlere mi giriyoruz? Korkuyorum.
Oha, orada
Burada tam şunun arkasındaki ev diyor.
Evet arkadaşlar, dönüşte oraya gideceğiz.
Hadi oraya gidelim.
Şaka yapıyorum. Başka bir videoda belki giderim.
Yiğit'ciğim koşmaya hazır ol. Manyak mısın oğlum? Burası tek yürünecek yer değil yani. Yanımıza keşke bizim <laughs> pompalı alsaydık.
Amcam neydi? Bir tane bir sürü odun toplamıştı. Onlardan alacaktım. Uzun yok diye almadı.
Ana bizim köpekleri şey yaptığımız. Aha araba.
Bizi öldürmeye geldiler.
Bir şey söyleyeceğim, cidden bir şey olabilir ha. Ondan koşturmaya hazır ol yani. Biri sana gel dedi mi ya da başka bir şey oldu mu geriye doğru koşturacağız. Eğer gerimizdeyse ileri doğru koşturmayacağız. Bekleyeceğiz. Tamam mı?
Organ mafyası değildir inşallah. <laughs>
Allah Allah, korktum lan şimdi ormanın içi filan.
Yani korkan.
Stephen King'in bir kitabı var. Anın.
Evet.
Cümlem yarıda kaldı. <laughs> Küfrediyormuşum gibi oldu ama etmedim.
Adam ol.
Hayvan Mezarlığı diye bir kitabı var. Animal Planet diye.
Korku. Böyle bir tane kedi görmüyor.
İşte onun gibi ormanda şimdi bir kedi görürüz filan.
Adamlar sessiz ol. Ha bak köpekler şu ileride. Bak oradaki küçük.
Buradan nereden geri döneceğiz? Ben bilmiyorum.
Tamam ben biliyorum.
Sana güvendim.
Tamam ben biliyorum.
Ya tam bura, burası.
Gel. Sessiz ol, köpekleri uyandırırsak adamlar yine.
Arkadan falan gelmesin. Avlarla şimdi korkarım. <laughs> Oha! Oha gel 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 gel.
Yok yok çıkamıyorlar.
Şu videoyu durdurdum zannettim. Elimden düşecekti telefon lan. Hep senin yüzünden. Oh! Uyandırdın köpeği. Buradan şimdi geri döneceğiz değil mi?
Yo ileride geri dönüş var.
Hayır hayır, buradan geri dönek.
Evet arkadaşlar ileride bizim bah.
Bekle biraz soluklanalım.
Evet arkadaşlar. Bizim bahçeyi uzaktan gördünüz ya. Size göre sol tarafta bir tane gidiş vardı. Oradan geri dön, dön döneceğiz. İleriden gidip. İleriden oraya gitmiş olacağız. Evet. Size bahçeyi gizlice göstereceğiz.
Bu tarafıma geç de.
Sonra geri döneceğiz.
Bunu çekeyim.
Evet bizim bah...
Köpek yoktu değil mi burada?
Yok. iki üç kez geçtik biz buradan.
Evet.
Elim titriyor lan.
Bu bahçe var ya. Bu bahçenin iler, ilerisindeki bahçe bizim bahçe. İki tane varil var ya. Su bidonu.
Bekle, bekle, bekle.
Su bidonu.
İlerle.
İşte orada. Oradan evi gizlice gösterdim.
Geldik sayılır ya. Şurada.
Evi gösterelim sonra geri dönelim.
Bir, sen benim gerime geç. Gerime. Arkadan bağırıyorlar lan.
Geri dönmesek mi? <laughs> Arkadaşlar evet.
Döner mi şu an?
Çok yaklaştık. Neredeyse dibindeyiz. Bakın bizim bahçe. Burada yılan var, o yüzden geçmiyoruz arkadaşlar. İleride şuradaki çalıların arkasından geçecektik. Ama orada yılan var diye geçmiyoruz. Evet, bizim variller. Bakın orada çitler var. Orada tavukların
Arkada olabilirler. Gel kenara, kenara gel kenara. Bizim ev şu. Tamam.
Buradan geri dönelim.
Bir de bekle. Şu şeyleri göstereyim. Şu, şu ma- beyaz şeyde kazların olduğu yer.
Evet, kazlar var.
Aa, bir tane köpeğimiz. Yok, sandalyeymiş o. Köpek orada.
Ya sen şuyu gösterelim.
Şurada da şey var.
Geri dönüşte e, döndüğümüzde arkadaşlar bir de köpekleri gösterelim. Bir tane video vardı, üzerime atlıyordu köpek.
Onu yapabilirsen, yapabilirsen ben koyarım.
İlk videom.
O sahneyi şu anda.
Evet, geri dönüşte o köpekleri göstereceğiz. Tabii o videoyu atmadık, yani atamadık. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben sor.
Görüşmeyiz. Çünkü daha bitmedi. Bir de geri dönüşünü çekeceğiz.
Geri dönüşte şu villa var ya. Oraya gidelim.
Yok.
Hadi şimdi. Ya.
Tamam. Burada köpek olabilir ama.
Aa, aynen onun özel köpeği var. Doğru lan. Dobe. Hayır hayır gel uzaktan göstereceğiz. Oradan koşturmaya bir başlarsa. Aa, yağmur yağıyor.
Ben su geçirmezim.
Aha. Ama kamera geçiriyor. Dur altıma koymam lazım. Sen gel Yiğit.
İki part, iki partlık mı olsa acaba?
Harbiden yağmur başladı lan. Yağmur başladı.
<laughs> Lan. Evet arkadaşlar, yağmur başladı.
Kamerayı altıma alıyorum ben.
Damla damla bir şey olmaz ya.
Gözüküyor mu bir baksana. Yani seni görüyor mu kamera?
Görüyor.
Evet tamam.
Ama insanlar yeni görüyor.
Islanmasın çünkü. Şu an şu an görüyor mu?
<laughs> Köpekleri bu sefer uyandırmayalım.
Şu an görüyor mu?
Evet. Bak köpekleri uyandırmayalım bu sefer.
Tamam zaten yağmur azaldı. Koş. Koş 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 <laughs> koş.
Köpekleri çok yavaş ol. Allah köpek geliyor.
<laughs>
Çok yavaş. Dur dur çok yoruldum.
Ha duydun mu sesi?
Evet.
Köpek.
İyi.
Sen bu tarafa mı geç ki çekeyim ben. Kameraya doğru dur da. Köpekleri salmışlar. Bu evin tanıdık da.
Lan. Salmıyorlar. Bizim köpekleri salınca ne yapıyorlar? Kaçıyorlar. Sessiz ol. Bizim nasıl salacaklar bizim köpekler? Bir açınca ne yapıyorlar?
Ya koş bağıracaklar da. Aş aşağıdan mı geçsek acaba? İlla ki köpekler bizi görecek. An eğil. Aha. Eğil, eğil. Ha şuradan. <laughs>
Benim peşinde.
Neyse koşturarak geçeceğiz.
Koşturursak daha çok dikkatlerini
Ne?
Koşturursak daha çok dikkatlerini çeker.
Bir şey olmaz.
Yağmur yağıyor ya şimdi.
Bir şey olmaz. Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel. Allah.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gel.
Korkuyor.
Oh.
Vallahi
Lan iyi. Oha. Önden git, önden git, önden. Önden git. Önden git.
Allah açtılar.
Aha. Koş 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 koş.
Dur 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 dur.
Tamam sakin sakin. Baya baya korktum. Hayvan herifler. Teli gördün değil mi ne yaptılar?
O, arkadaşlar telin bir yerini kopardılar. İnşallah geçebilecekleri kadar kopar.
Ha oraya gidecektik.
Hadi gel gidelim.
Hayır.
Dur.
Köpek koşuyor mu?
Sen sağıma geç.
Köpek koşuyor.
Hayır hayır. Yiğit dur, koşturma. Koşturursan şey yapar, kızar.
Ses geliyor, duyulur mu?
Koşturma. Sus bir sus. Ha, gördüm orada.
Ne nerede?
Hadi hadi koş, babam arıyor. Hadi. Bir.
Allah, köpekler geliyor. Aksiyonuyla koşalım.
Tam. Ne?
Köpekler geliyor aksiyonuyla koşalım.
Hayır, babam arıyor, aksiyonuyla koşalım. Hadi. Hadi bir.
Tamam.
İki, Allah belanı vermesin.
Geliyor.
Neyse, gelmez ya, gelmez. Tutuyordur herhalde. Ha şurada. Görüyorsunuz. Oha. Git gel gel gel. Gel manyak. Ya adam tutmuyorsa? Koşturma, dur koşturma. Çıldır şimdi şurada. İlerle.
Gördüm. Evet arkadaşlar. Siyah bir... Fark ettin mi yol boyunca çekirgeler zıplıyor.
Ha, kırmızı. Şuradan direkt mi girsek?
Geldik!
Babana niye bağırıyorsun lan? Saygısız.
Geldik. Duydu mu?
Tamam, videoyu bitir burada.
Hadi videoyu kestik arkadaşlar. Artık köpek, evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Artık köpekleri başka bir videoda göstereceğiz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, çekirge. Bay bay.